Ece Saray Yat Kulübü'nün geleneksel sezona merhaba partisi büyük ilgiyle kutlandı. İki yıl devam eden pandeminin ardından yeniden gerçekleşen parti, sade bir törenle gerçekleşti. Fethiye'nin en gözde ve en büyük yat kapasitesine sahip Ece Saray Marina'da düzenlenen etkinliğe denizciler bir araya gelerek sezonu değerlendirme fırsatı da buldu. Partiye, Deniz Ticaret Odası Başkan Şaban Arıkan, Sahil Güvenlik Bot Komutanı Erdal Kreker, Göcek Liman Başkanı Cihan Duman, Likya Kadın Geliştirme ve Dayanışma Kadın Kooperatif Başkanı Çiğdem Karaca, Bursa Eski Milletvekili Ceyhun İrgil, hukukçu ve T V yorumcusu Ruşen Gültekin, yazar Mine Kırıkkanat, İngiltere Fahri Konsolosu Mustafa Şıkman, Ece Taş Yönetim Kurulu Başkanı Sema Ece, Fethiye Emlakçılar Derneği Başkanı Serdar Oğuz, Acenta sahipleri, marinada konaklayan yatların sahipleri ve müşteriler ile denizciler katıldı.
İki yıldan beri yapamadığımız Yaza Merhaba kokteyline hepiniz hoş geldiniz. Bizler Ece Saray Yat Kulübü olarak gerek e, marinadaki misafirlerimiz, gerekse Fethiye'de yaşayan denizci dostlarımızla her zaman birlikte olmayı, her an birlikte paylaşmayı son derece önem veren bir kuruluşuz. Bizler bu sene Ece Saray Yat Kulübü olarak geçmiş senelerin vermiş olduğu özlemle de iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında bir takım e, organ, e, olaylar silsilesi planladık. Umarım bu planlar uygulama safhasına da geçer ki bu akşam ilki bu Yaza Merhaba kokteyli oldu. Bunlar e, devam edecektir. iki bin yirmi iki yazının hepimize sağlıklı, huzurlu ve mutluluk getirmesini dileyerek hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Görebilir miyiz lütfen? Sağlığa, mutluluğa, gelecek güzel günlere. To the health, to the happiness, for the good next future days. Enjoy your night. İyi eğlenceler.